Ya arkadaşlar okuldan da yemin ederim boş yere kaçtık. Şehre baksana, yapacak hiçbir şey yok. Oyun oynamaya gitmek istediğimiz bir yer bile yok şehirde. Vallahi doğru söylüyorsun Ali. Bu şehirde yapabilecek hiçbir şey yok. Ne yapalım, geri okula dönelim o zaman ya. Bu ne böyle? Allah arkadaşlar bu da neyin nesi?
Arkadaşlar sizden bir ricam var. Şu anda Emrecraft kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. 100.000 aboneye çok yaklaştık. Lütfen abone olarak desteklerinizi gösterin.
Ulan bu korkunç tuvalet mi? Ne lan bu? Kaçın çabuk kaçın.
<laughs> Nereye kaçıyorsunuz? Kaçmayın bakalım.
Ulan konuşuyor bu, bir de konuşuyor. Arkadaşlar ne yapacağız biz? Ulan dev korkunç tuvalet geldi şehre, ne yapacağız biz? Nasıl kurtulacağız bundan arkadaşlar, nasıl kurtulacağız? Şuna bak kocaman.
Maalesef ki benden kurtuluşunuz yok veletler. Çabuk buraya gelin. Sizi ve bu şehri paramparça edeceğim. Bitireceğim. Neyse neyse. Şimdilik kaçın bakalım. Nasıl olsa elime düşeceğiniz.
Ali koş arkadaşım koş. Doğru babamı bulmamız lazım Ali. Aynen arkadaşlar aynen, koşun koşun. Acilen Kerem komiseri bulmamız lazım. Bu işi o halleder. Lütfen hadi. Kerem komiser, Kerem komiser. Yardım et lütfen.
Çocuklar ne işiniz var bakalım burada? Neden okulda değilsiniz siz? Toplanmış hep beraber buraya gelmişsiniz.
Baba şehrimizin başı belada, çok kötü bir şey oldu. Aynen Kerem komiser, o yüzden buraya geldik. Ya biz bugün okuldan kaçmıştık. Sonra gördüklerimize inanamadık Kerem komiser.
Allah Allah, çocuklar şehrin başı niye tehlikeye girsin? Ne gördünüz, ne gördünüz söyleseniz hadi.
Kocaman bir tuvalet, korkunç bir tuvalet. Hem de böyle şehrin dışındaki büyük duvarlar kadar. Her yeri yıkabilecek kadar büyük bir tuvalet.
<laughs> Çocuklar, çocuklar. Ulan bugün 1 Nisan mı acaba? Bunlar beni kandırmaya gelmişler buraya.
Ya yok baba, yemin ederim doğruyu söylüyoruz. Az önce gördük, bizi kovaladı, biz de hemen buraya kaçtık. Her an her yere saldırabilir. Çok büyük bir olay bu Kerem komiser, çok büyük bir olay. Bundan kurtulmamız lazım. Senin yardımın lazım bu şehre.
Ya çocuklar bakın işim gücüm var, benimle kafa bulmayın, doğru okulunuza gidin. Korkunç tuvaletmiş de, şehrin dışındaki duvarlar kadar büyükmüş de. Ulan siz dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Ya baba yemin ediyorum dalga geçmiyoruz. İstersen gel bizle dışarı gösterelim sana. Aynen Kerem komiser. Hadi gel bizle. Dışarı çıkalım hep beraber. Gidelim bulalım, buralarda bir yerdeydi zaten. Birazdan şehre saldırmaya başlayabilir. Çünkü bizi kovalarken öyle söyledi.
Neyse hadi gidip bakalım bakayım. Ulan var ya keratalar, kesin kandırıyorsunuz beni, kamera şakası falan yapacağınız biliyorum ama. Neyse hadi gidip bakalım. Hani çocuklar, hani nerede? Buralarda hiç kimse yok. Neyse şöyle alt tarafa da bakalım. Ulan size inanan da kabahat zaten.
Babacım burada bir yerde olması lazım.
Nerede oğlum o zaman, nerede? Her yere baktık işte, söylediğiniz her yere baktık, hiçbir yerde yok yani. Siz bence beni kandırıyorsunuz oğlum, beni...
Ne? Ulan o da ne? Gerçekmiş, doğruymuş. Ulan o nasıl bir tuvalet öyle? Allah, çocuklar ne yapacağız?
Kerem komiser bir an önce kaçalım, saldıracak mı şimdi bize? Kaçalım çabuk çabuk.
Durun, kaçmayın, geliyorum. Bitirdim işinizi.
Çocuklar, çocuklar kaçın, çabuk kaçın. Başımız çok büyük belada. Çok büyük beladayız çocuklar.
Evet Kerem komiser, belamız çok büyük ama bu beladan nasıl kurtulacağız? Önemli olan da o değil mi?
Hiç daha önce böyle bir şeyle karşılaşmadım ki. Bu beladan nasıl kurtulacağımızı bile bilmiyoruz. Ne yapacağız bilmiyoruz. Evet çocuklar, ben şimdi hemen polis merkezine geçiyorum. Araştırma yapacağım. Ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz diye araştıracağım. Siz de doğru evlerinize geçiyorsunuz, tamam mı?
Ya babacım ne evi? Evde ne yapacağız biz? Gelip eve saldırırsan nasıl karşılık vereceğiz? Aynen Kerem komiser. Çok tehlikeli bir durumdayız şu an. Ayrılmamamız lazım.
Çocuklar zaten ayrılmayacağız. Ben polis merkezindeyim. Şimdi bebek asker beni iyi dinle oğlum. Sen herkesi alıp bizim eve götürüyorsun bebek asker.
Tamam babacım tamam, nasıl dersen. İyi de sen ne yapacaksın? Çok dikkat et baba, yardım edelim sana. Aynen Kerem komiser, biz sana yardım etmek istiyoruz. Sen bizim küçük olduğumuza bakma. Elimizden her şey geliyor, sen çok iyi biliyorsun bunu Kerem komiser. Her şeyi yaparız, bitiririz onu. Aynen babacım aynen, yalnız kalma. Evet Kerem komiser, yalnız kalma. Çok tehlikeli o korkunç tuvalet. Vallahi seni tek yakalarsa işini bitirir. Hep beraber hareket edelim.
Ulan veletler, lafımın üstüne laf söylemeyin. Bebek asker hadi dedim, herkesi eve götürüyorsun oğlum. Ben bu işi kendi başıma halledeceğim.
Kerem komiser haklı arkadaşlar. Hadi hadi koşa koşa gidelim Kerem komiserin evine. Lan bebek asker yürü hadi.
Evet, artık yetsin bakalım. Ufaktan şu şehri parçalamanın zamanı geldi. Şöyle her yere çarpa çarpa gidip bu şehri yok etmem lazım. Bitti ulan işiniz, bitti. Yemin ederim çok keyif alıyorum ulan. Paramparça ediyorum her yeri. Bundan daha güzeli yok. Rahatlatıcı, çok rahatlatıcı. Evet, sırada hastane var. Şu tarafı iyice kırdıktan sonra direkt hastaneye saldırmaya başlayalım. Hadi bakalım. 10 numara oluyor, 10 numara. Var ya, bu şehir tamamen bana ait olacak. Tamamen. Ben her yeri kırıp döktükten sonra bu şehirden kaçmama gibi şansları yok. Her yeri paramparça edeceğim. Allah'ım ne kadar güzel, ne kadar keyifli. Bu hastanede de muhtemelen hastalar falan yatıyor. Ama gram umurumda değil. Paramparça ediyorum. Baksana ne kadar keyifli. Bitireceğim oğlum hepinizi. Hepinizi evsiz, barksız, şehirsiz bırakacağım. Şöyle market tarafına da dalalım azıcık. Daha keyifli olsun. Oh yavrum oh. Bu şehirde kimse bu marketten alışveriş yapamayacak. İşte bu kadar. Açlıktan gebereceksiniz. Evsizlikten, sokakta kalıp soğuktan gebereceksiniz. Evet, bu bölge tamamdır. Bu bölgenin işi bitti. Sıra diğer bölgelerde.
Hayır Allah'ım, marketimin haline bak. <laughs>
Ekmek teknem battı. Ben artık nasıl para kazanacağım? Hayır. Allah'ım yardım et, şuraların haline bak ya. Şuraların haline bak. O korkunç tuvalet de neydi öyle? Acilen ailemi alıp bu şehirden gitmem lazım.
Eyvah arkadaşlar, hastanemizin haline bakın. Bundan sonra biz nasıl insanları kurtaracağız? Çabuk çıkalım şu harabeden, çabuk.
Vallahi doktor bey canımızı bile zor kurtardık. Her yer yıkıldı. Ne yapacağız biz artık, ne yapacağız? Eczaneyi de bitirmişler vallahi. Eczanenin de içinden geçmişler. Ulan o saldıran şey nasıl bir şeydi öyle?
Vallahi çocuklar, canını seven bu hastaneye bir daha geri gelmesin, ben söylüyorum size.
Vallahi doktor bey beni ilgilendirmiyor. Ben bu şehire bile artık geri gelmem. Ben kaçıyorum. Canını seven kaçsın bu şehirden. Canını seven kaçsın. Ulan şimdi ihbar geldi. Bu hayvan herif korkunç tuvalet her yeri yıkmış galiba. Hastane market kalmamış dediler. Ne? Olamaz. Doğru galiba. Şu eczanenin marketin haline bak. Hayır hayır. Böyle bir şey nasıl olabilir? Nasıl yapabilir lan bunu? Şu hastanenin haline bak. Şehrimiz elden gidiyor. Ne yapacağız? Acilen bir şeyler yapmam lazım. Ben Kerem komiserim. Bu şehri benim kurtarmam lazım. Ulan bu korkunç tuvalet dev gibi kocaman ve çok güçlü. Nasıl yeneceğiz bunu? Nasıl yeneceğiz? Benim çocuklara ihtiyacım olabilir. Çocuklar neredeydi? Bizim evde. Çocuklar, çocuklar yardımınıza ihtiyacım var çocuklar. Bu hayvan korkunç tuvaletten kurtulmak için çocuklarla işbirliği yapacağım. Çocuklar yardım lazım çocuklar.
<laughs> Kerem komiser hıyarından da güzel saklandım. Ulan buraları ne güzel yapmışım ben böyle. Ellerime sağlık. 10 numara oldu, 10 numara. Neyse bugünlük ara vereyim, ben de dinleneyim. Yarın güzel bir cila yapacağım. Bütün bu insanların evlerini bertaraf edeceğim. Kıyamam. Onlar da maalesef ki şehri terk etmek zorunda kalacaklar. Ve arkadaşlarımı da çağıracağım. Bu şehri istila edeceğiz. <laughs> Buralar tamamen bize ait bir şehir olacak. O Kerem komiser de gününü görecek. Hepsi gününü görecek. <laughs>